Selam arkadaşlar, Cennet İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle bir örneğim var. Ben tülbente devam etmekteydim. Bitirmeden de size bunu anlatmak istedim. Böyle bir örneğim var elimde. Şöyle koyayım. Daha net görün. Bu şekilde. Bunu yaparken size bir örnek gösterip yapımını anlatmak istiyorum. Hadi başlayalım. Şöyle sıra krem rengi ipimdeydi. İpimi iğneme taktım ben. Şöyle ben daha önce altına gitmiştim. O yüzden şöyle sinek kanatları yaptım 5 tane. Şimdi buraya ipimi bağlıyorum. Bağlarken her zamanki gibi çift düğümle bağlıyorum. Buraya biraz bol gelecek şekilde büyükçe bir zürafa batıyorum. Bu şekilde. İkinci zürafamı da aynı şekilde büyük batıyorum. Üçüncü zürafayı da büyük batıyorum. Böyle. Bunu da bu şekilde büyük batıp böyle bir görünüm elde ettim. Bunu yaptıktan sonra şu ipimi keseceğim. Sonrasında bu tülbenti ters çevirip böyle tutuyorum. Şimdi buraya geri dönüyorum böyle. Yine alttaki pırpırlar, zürafalar gibi büyük bir zürafa batıyorum. Birinciye battım. Şimdi ikinciye batıyorum. Bu şekilde. Şimdi 3. Ve dördüncüyü batıyorum. Böyle bir görüntü elde ettim. Yine tekrar normale döndürüyorum. Yani başladığım taraftan tekrar geriye döndüm. Şimdi buraya böyle ipimi ortasına sabitliyorum. Sabitledikten sonra buraya 4 tane pırpır yapacağım. Aynı ölçüde. 1, 2, Ve 4. 4'ü yaptıktan sonra pırpırın dibine batıyorum. Bu şekilde. Sonra tekrar bu iki katlı zürafamın üzerine, ortasına böyle bir düğüm atıyorum. Tekrardan buraya 4 tane pırpır yapacağım. Dördüncü pırpırımdan sonra tekrar aşağıya batıyorum. Sonra tekrar ortasına batıyorum buranın. Bu şekilde tekrar 4 tane pırpır yapıyorum. Bu şekilde. Dışarıdan yine korona alarmları geliyor. Allah'ım herkesini ve bizleri korusun inşallah. Çok bir zor bir dönemden geçiyoruz. Caddeden sesler geliyor. Allah yardımcımız olsun. Bu şekilde dördüncüyü de yaptıktan sonra şuraya bağlıyorum. Ve ipimi kesiyorum. Bu şekilde.
Bence denemelisiniz. Yani şöyle bakarsak eğer şuraya, örneğin nasıl durduğuna, bence denemeye değer. Çok da sıra giden bir örnek. Şimdiden yapan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Hayırlı günler diliyorum.